Here we go.
Invincible.
Evet arkadaşlar, bu iddiamızda Fizz ile bir ve üç atarım dedi. Ben zor diye düşünüyorum. Dakika ikide ölür diyorlar. Bakalım Fizz bir ve üç yapabilecek mi? Nidalee'nin çılgın mızrakları geliyor lakin bir action olmuyor henüz. Fizz'in minyon durumu ne? Aldığı item ne? Doran yüzüğü almış. beş minyon kesmiş. Henüz minyon konusunda pek bir aşama kaydedememiş. Level olarak bir level önde. Acaba Nidalee atlayabilecek mi? Üstünde hardcore gezebilecek mi? Fizz'in hep beraber göreceğiz. Nidalee yalnız tutturuyor mızrakları. Ya da Fizz kaçamıyor artık. Onun değerlendirmesi size kalmış. Karşı taraf bayağı tehlikeli aslında. Bir, bir tane daha mızrak ama girerse yalnız sıkıntı. Fizz'in E'si onu telef edebilir. Bir mızrak daha tutturursa girer diyecektim. Tutturamadı.
Zed güzel hasar vurdu burada Fizz'e. Yalnız ölmek üzere neredeyse Fizz burada. Zed'in bir W Q'suna bakar ha. Yalnız biraz önce Lulu'ya da bittin diyorlardı ama adam son anda kurtuldu. Öl- Oğlum kuleden hasar yiyeceksiniz. İşte bak adamlar şeklini yaptı. Bak hepsi simgeleri çıkartıyor. Fizz'den bir isyan. Bir karşı tarafa nota verdi Fizz. altı olayım sizi göreceğim dedi. Bakalım altı olduğunda onları görecek mi? Şu an beş level, karşı taraf üç level. Fizz ne aldı? Fizz artık isyan etti, giriyor. Siz hayırdır diyor. Hastayım ama yavaş yavaş kendime geliyorum galiba ya. Yine bir mızrak yedi. Ee, kuvvet kitabı artı safir kristal almış. Biraz yetenek gücü artı biraz da mana. Nidalee'nin Q'sundan bir dodge. Ama şansa tabii ki. Bakalım Fizz altı olduğunda karşı tarafı telef edecek mi? Siz ne diyorsunuz değerli dostlarım? Yani altı level olduğunda en azından birini aradan çıkartması şart. Ulti ile girip altı level oldu. Bakalım kendini gösterecek mi? Malzahar ultiyi atamaz, hiçbir anlamı kalmaz. Zed'e atsa Zed'den kaçarlar. Zed kaçar pardon. Nidalee'yi aynen tutturması lazım. Çok güzel girdi. Sıçrayla kaçtı Nidalee. Yalnız Fizz'i öldürecekler mi? Nidalee ölüyor mu? Nidalee orada ölmedi. Fizz de ölmedi. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar burada. Yalnız Fizz'in canı şu anda otuz. Malzahar'ın da canı çok az. Nidalee'nin de çok az. Yani bu action'dan hiçbir olay olmadı. Oo, Fizz'den çok güzel bir dodge. Zed yalnız gözlerimizi kör etti. Orada kullanılan bariyer Zed'e yem edilen can ve Zed'in öbür tarafa gitmesine sebep oldu. Maalesef Zed'i kaybettik. Kaldı Nidalee ve Malzahar. Yalnız böyle giderse var var B, B var. Böyle giderse Fizz de Zed orada, pardon Fizz orada güzel E attı. Yani Zed orada iyi boşa çıkardı. Yine tutturdu ultisini yalnız Fizz'den çılgın hareketler. Tek kuvvetini atıyor mu? Neredeyse atıyordu. Hop, güzel bir Q tuttu Nidalee'den. Yalnız bu sefer sıkıntı Fizz için mi? Tutuşturunu attı. Fizz, Fizz bu sefer abarttı. Nidalee'yi öldürdü. Malzahar bunu öldürdü öldürdü. Öldüremezse eğer bu oyun biter. Fizz onu öldürür eğer öldüremezse şu anda. Malzahar bıraktı. Şu an Malzahar'ın yapabileceği bir şey yok. Bence Fizz alır bunu. Aynen geldi şimdi çocuk fasulyenin faydalarına. Bakalım Malzahar'ı alabileceğiz mi?
Malzahar'ı alabilecek mi pardon. Evet, Fizz artık geri vites yapmıyor. Bu ulti geldiğinde büyük ihtimalle yine girecek Malzahar'a. Ama Malzahar'ın pasifi Malzahar'ı birazcık koruyabilir. Malzahar ne almış? Malzahar Doran yüzüğü artı Doran yüzüğü artı Yakut kristal almış. Malzahar'ın bu durumda yapabileceği pek bir şey yok diye düşünüyorum. Malzahar bakalım ölecek mi? Ne kadar çok Malzahar söyledim değil mi? Fizz yine girdi çıktı. Fizz artık şekil yapıyor ya. Bak kalkanı aldı. Şimdi girecek. Ultisini de attı. Malzahar'ın sonu mu oluyor? Malzahar'ın çok az canı kaldı. Yalnız. Yalnız. Fizz'e helal olsun lan. Vallahi güzel oynadı çocuk. Ya çok doğru zamanda E'yi kullandı. Orada çok güzel oynadı bence. Çocuk oynadı arkadaş. Vallahi dört yüz R P'yi hak etti ya. Evet, yayından sonra J T P K kardeşim seni de ekleyeceğim. Senin de R P'ni verelim. Hak etti abi çocuk. Yani güzel oynadı, helal olsun. Açalım arkadaşlar, ben yine chat ekranını açayım. Ben bu kadar güzel oynayacağını düşünmüyordum ya çocuğun. Yani çocuk önce bize kaybedeceğini düşündürttü. Ondan sonra da tek tek avladı herkesi. Bir dakika arkadaşlar, ben şimdi yayın kalitesine tekrar bakacağım da.